Merhaba COĞRAFYACI Reis takipçileri. Ee, yeni bir, bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu yerel saat hesaplamaları. Coğrafi konum konusunun son konu, son bölümü burası arkadaşlar. Ee, yerel saat hesaplamaları biliyorsunuz biraz e, matematik bilgisi isteyen bir konu. O yüzden e, ciddiye alınması gereken bir konu. Neden ciddiye alınması gereken bir konu? İki sene öncesine kadar neredeyse her yıl bu konuda bir üniversite sınavında soru geliyordu. E, iki yıldır e, bu konuda soru gelmiyor. Bu da e, soru gelme ihtimalinin yüksek olan konulardan biri olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle ki yerel saat dediğimiz şey bir yerin kendine özgü, yani dünya üzerindeki bulunduğu yere özgü olan saatidir aslında. Bir noktanın yerel saati nasıl belirlenir peki? E, bulunduğu meridyenin güneşin tam karşısında olduğu an saati on ikiye ayarlanarak e, oranın saatini tespit ediyoruz. Yani ne demek bu? Bir yerde e, yerel saat on iki ise ora güneşin tam karşısından geçtiği an oluyor. E, ve yani e, bu an güneşin ufuk düzlemi üzerinde tepe noktasında görüldüğü andır. Yani az sonra görselde de göreceğiz arkadaşlar. Güneşin tepe noktasına çıktığı andır. Peki hayatımızda yerel saatlere en fazla nerede karşılaşıyoruz? Yerel saat kullanımına şurada karşılaşıyoruz. Mesela namaz vakitleri yerel saatlere göre belirleniyor. İftar ve sahur, sahur vakitleri de yine yerel saate göre belirleniyor arkadaşlar. Doğal olarak e, mesela e, Erzurum'da önce oruç açıyorlar, sonra Sivas, işte sonra Adana devam ediyoruz. Mersin, Antalya falan şeklinde İstanbul ne yapıyor? Oruçlar açılıyor. Bu da ne demek oluyor aslında? Önce e, Erzurum'da akşam oluyor, güneş batıyor. Sonra işte e, Sivas'ta, sonra Adana'da, sonra Mersin'de güneş batıyor demek oluyor arkadaşlar. Peki bu yerel saat hesaplamaları nasıl yapılıyor? Yani yerel saat nasıl hesaplanır? Bir bakalım arkadaşlar. Öncelikle bilmemiz gereken bazı maddeler var. Bir, verilen iki nokta var mesela şeyde A kenti, B kenti. Bu iki kentin arasındaki önce meridyen farkını bulacağız. A kenti ile B kenti arasındaki meridyen farkını bulacağız. Sonra kuralımızı biliyoruz. Her meridyen arası dört dakika zaman farkı var biliyorsunuz, coğrafi konum konusundan hatırlıyorsunuz. İşte bulunan meridyenin farkını dört ile çarpıyoruz. Niye? Meridyen farkını zaman farkına dönüştürmek için. Peki neden dört dakika? İşte biliyorsunuz bir gün yirmi dört saat, o da bin dört yüz kırk dakika. E, dünya üzerinde üç yüz altmış tane meridyen olduğuna göre bin dört yüz kırk dakikayı üç yüz meridyene, üç yüz altmış meridyene böldüğümüzde her meridyen arasının dört dakika zaman farkı olduğunu buluyoruz. Yani o yüzden de bulduğumuz meridyen farkını dört dakika ile çarparak iki nokta arasındaki meridyen farkını bulmuş oluyor, oluyoruz arkadaşlar. Bulmuş olduğumuz meridyen farkını İşte şu şekilde yapıyoruz. Eğer verilen iki nokta doğu meridyenleri üzerindeyse, işte üç doğu, dört doğu mesela, otuz beş doğu, yetmiş beş doğu gibi. İkisi de doğudaysa büyük meridyenden küçük meridyeni çıkarıyoruz. D eksi C, yani büyük meridyen eksi küçük meridyen. Bunu dört ile çarparak zaman farkına ulaşıyoruz arkadaşlar. Ya da ikisi de batıdaysa, biliyorsunuz bu şekilde artıyor sıfırdan sonra bir, iki, üç, dört, beş, yüz seksene kadar. Yine ne yapıyoruz? Büyük meridyenden yani A'dan B'yi yani küçük meridyeni çıkararak meridyen farkını buluyoruz. Bunu da dört ile çarparak zaman farkını bulmuş oluyoruz. E peki biri doğuda C yani biri batıdaysa B, ne yapıyoruz? İkisini topluyoruz. Bakın uzak olduğu için bu tarafa da bu tarafa da arttığı için B ve C'yi toplayıp meridyen farkını buluyoruz. Sonra dört ile çarparak zaman farkını buluyoruz. Tekrar söylüyorum. İkisi doğudaysa büyükten küçüğü çıkarıyoruz. dört ile çarparak zaman farkını buluyoruz. İkisi batıdaysa yine büyükten küçüğü çıkarıp dört ile çarparak zaman farkını buluyoruz. Biri doğuda, biri de batıdaysa ikisini topluyoruz ve dört ile çarparak zaman farkını buluyoruz arkadaşlar. Bulunan fark altmış dakikadan büyük ise saate çevriliyor. Mesela seksen dakika ise ne yapıyoruz? seksen dakika eşittir bir saat yirmi dakika şeklinde. Küçük ise zaten işte kırk dakika ise sıfır sıfır kırk yani kırk dakika şeklinde kullanıyoruz arkadaşlar. Dünya batıdan doğ-, doğuya dön-, doğru döndüğü için arkadaşlar doğuda yerel saatler daima ileridir. Batıda ise geridir. Mesela şöyle. Mesela Çin bizden doğuda. O yüzden Çin'in yerel saati bizden yaklaşık olarak dört beş saat ileride arkadaşlar. Ee, Yunanistan bizden batıda, bizden bir saat geride. Ya da Almanya bizden batıda. Ya da İspanya bizden şu anda üç saat ile geride arkadaşlar. Niye? Bizden batıda çünkü. O yüzden işlem yaparken eğer istenilen yerin yerel saati bizden doğudaysa farkı ekliyoruz üzerine. Eğer istenilen yer bizden batıdaysa farkı çıkarıyoruz arkadaşlar verilenden. Evet. Şimdi şuradaki gibi göstereyim arkadaşlar. Bulunduğumuz nokta mesela bir doğuysa doğuda doğru gittikçe bakın saatin arttığını nasıl görüyoruz hemen meridyen olarak. İşte dört dakika, dört dakika, dört dakika şeklinde. Eğer bulunduğumuz noktanın batısına gidiyorsak dört dakika, dört dakika gerilediğini görürüz. Batıya doğru her derecede dört dakika geriliyoruz arkadaşlar. Doğuya doğru gittikçe de her derecede dört dakika ileri gidiyoruz. Yani doğuda saat ileri, batıda geridir diyebiliyoruz arkadaşlar.
Evet. Ve şu kuralı unutmuyoruz. Aynı meridyen üzerindeki yer güneşin karşısına öğle vakti aynı anda geçtiği için A, B, C ve D noktalarında görseldeki gibi yerel saatleri aynıdır. Yani A'da saat on yedi otuz ise B'de de on yedi otuz, C'de de on yedi otuz, D'de de on yedi otuz. Ha şunu söyleyemeyiz. A, B, C, D noktalarında e, güneş aynı anda doğar, aynı anda batar yorumunu sadece ekinoks tarihlerinde, yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de diyebiliyoruz. Onun dışında diyemiyoruz. O ayrı. Ama yerel saatlerin aynı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar yorum soruları geldiğinde. Evet. Şimdi örnek sorulara başlayalım. Birinci örneğimiz otuz üç Doğu meridyeninde yer alan Ankara'da yerel saat on iki iken aynı anda kırk beş derece Doğu meridyeninde Iğdır'da yerel saat kaçtır? Yani burada şunu demek istemiş arkadaşlar. otuz üç doğu, doğuyu vermiş bize. kırk beş doğuyu istemiş. Yani daha doğuda olan bir yeri. Yani saatin ileri olacağı bir yeri, değil mi? İle, doğuda saat ileriydi. kırk beş derece otuz üçe göre daha doğuda arkadaşlar. Şimdi onu nerede göreceğiz? Şu görselden anlarız. Bakın bize verilen kısmı buraya önce şu çubuğu çizeceğiz arkadaşlar soruları çözerken. Bize verilen otuz üç doğuda saat on iki, kırk beş doğuda saat kaçtır demiş. Hemen ne yapıyoruz? İkisi de doğuda olduğu için e, az önceki görselde anlattığım gibi ne yapıyoruz? Önce meridyen farkını buluyoruz. kırk beş doğu eksi otuz üç doğu eşittir on iki meridyen fark var. Bulduğumuz meridyen farkını ne yapıyorduk? dört ile çarpıyoruz ki zaman farkını bulalım. sıfır sıfır kırk sekiz dakika olarak bulduk arkadaşlar. E, Iğdır Ankara'ya göre daha doğuda olacağı için daha ileride olacak saat. Yani ne yapacağız o zaman? Saati ekleyeceğiz kırk sekiz dakikayı. O zaman on iki artı kırk sekiz dakika saat on iki kırk sekizi buluyoruz. Ne yaptık? Önce çubukları çizerek yerlerini bulduk. Yani Iğdır'ın Ankara'dan daha doğuda olduğunu görsel olarak da anlamış olduk. Sonra ne yapıyoruz? Meridyen farkını buluyoruz. kırk beş eksi otuz üç, on iki meridyeni bulduk. E, dört ile niye çarptık? Çünkü kural buydu. Kuralımız buydu. Her meridyen arası dört dakika. Farkı bulduktan sonra dört ile çarpıyoruz. kırk sekiz dakika zaman farkı olduğunu buluyoruz arkadaşlar. Sonra da e, Iğdır Ankara'ya göre daha doğuda olduğu için saati üzerine ekledik. on iki kırk sekiz olarak bulduk arkadaşlar. Bir diğer soruya geçelim. Örnek ikide de diyor ki altmış batı meridyeninde yerel saat on sekiz iken aynı anda yüz batı meridyeninde yerel saat kaçtır?
Yani ikisi de batıda. Hemen çiziyoruz yine çubuklarımızı. Greenwich sıfır, altmış batı, yüz batı çizdik. Batıya doğru. Bizde neyi vermiş? altmış batıyı vermiş saat on sekiz, yüz batıyı istemiş. Yani daha batıdaki bir yerin, yani saatinin geri olması gerekiyor batıda olduğu için arkadaşlar. O zaman çıkaracağız. Nasıl yapıyoruz bakalım. yüz eksi altmış. Çünkü ikisi de doğu, batıda olduğu için arkadaşlar büyükten küçüğü çıkarıyorduk farkı bulmak için. yüz eksi altmış, kırk meridyen fark var. kırk meridyen farkını da dört dakikayla çarpıyoruz. Neden? Her meridyen arası dört dakika olduğu için. yüz altmış dakika. O da iki saat kırk dakika yapıyor. Çeviriyoruz. E şimdi yüz batı altmış batıya göre daha batıda olduğu için saat geri olacak. E saat on sekizden iki saat kırk dakikayı çıkardığımızda arkadaşlar on beş yirmi olarak ulaşıyoruz. Yine öncelikle büyükten küçüğü çıkardık. Meridyen farkını bulduk. kırk meridyen dört ile çarptık. yüz altmış dakika. O da iki saat kırk dakika. E yüz batı daha batıda olduğu için saat geri olacak. on sekizden de iki saat kırk dakikayı çıkardığımızda saatin on beş yirmi olduğunu bulduk arkadaşlar. Gelelim üçüncü örneğimize. Şimdi diyor ki altmış doğu meridyeninde yerel saat on altı iken aynı anda on batı, yani biri doğuda biri batıda verilmiş. Şimdi onunla ilgili bir soru çözelim. Bakın çizmişiz. altmış doğuda saat on altı, on batıda saat kaçtır demiş. E biri doğuda biri batıda, aradaki fark genişliyor bakın. Biri doğuda biri batıdaysa kurala göre ne yapıyorduk? Topluyorduk meridyen farkını bulmak için. altmış artı on. Bakın ikisi doğuda ya da ikisi batıda olsaydı çıkarıyorduk. Biri doğuda biri batıda olduğu için topluyoruz. altmış artı on, yetmiş meridyen fark var arkadaşlar. E, her meridyen arası dört dakika olduğu için yetmiş çarpı dört iki yüz seksen dakika fark oluşuyor. iki yüz seksen dakikada dört saat kırk dakika zaman farkı demektir arkadaşlar. Şimdi bize doğuyu vermiş, batıyı istemiş. Batıda saat geri olacağı için e bizde altmış doğuda saat on altı, aradaki fark dört saat kırk dakika. E, on batıda saat geri olacağı için on altıdan dört saat kırk dakikayı çıkardığımızda geriye on bir yirmi kalıyor arkadaşlar. Evet, önce meridyen farkını bulduk. altmış ve onu topladık. Çünkü biri doğuda biri batıda olunca topluyorduk. yetmiş meridyen fark var. Onu da dört ile çarptık. iki yüz seksen dakika zaman farkı oluştu. O da dört saat kırk dakika yapıyor. altmış doğuda saat on altı ise on batıda daha batıya gittiğimiz için çıkarıyoruz. on altı eksi dört saat kırk dakika, yani on bir yirmi olarak sonucu buluyoruz arkadaşlar.
Şimdi zaman farkı verilip de meridyen derecesi istenen bir soru örneği var arkadaşlar. otuz derece doğu boylamında yerel saat on iken yerel saatin dokuz olduğu boylam hangisidir? Bunda da nasıl yapıyoruz? Yine yerlerini çiziyoruz. Ee, biz saatin dokuz olduğu yerin meridyenini bilmiyoruz. Ne yapacağız? Önce zaman farkını bulacağız. yüz saat ondan dokuzu çıkardığımızda bir saat fark var. O da altmış dakika. Ee, her meridyen arası kaç dakikaydı? dört dakika. altmış dakikayı dörde böldüğümüzde on beş meridyen fark olduğunu buluyoruz iki meridyen arasında. İki nokta arasında. on beş meridyen fark varmış. E, e, diyor ki bizde saatin geri olduğu yer. Saat geri ise batıda demektir. E, on beş otuz meridyenden, otuz doğu meridyeninden on beş meridyeni çıkardığımızda on beş doğu meridyenine ulaşıyoruz. Önce ne yaptık? Zaman farkını bulduk. O saat ondan dokuzu çıkardık. bir saat zaman farkı olduğunu bulduk arkadaşlar. Sonra ne yaptık? bir saati altmış dakikaya çevirdik. altmış dakikayı da dört dakikaya böldüğümüzde on beş meridyen fark olduğunu bulduk. Çünkü normalde zaman farkını bulurken ne yapıyorduk? Meridyen farkını bulup dört dakikayla çarpıyorduk. Şimdi tersten yapıyoruz. altmış dakikayı dörde böldüğümüzde on beş meridyen farkı bulmuş oluyoruz. on beş meridyen farkını da otuz doğudan çıkardığımızda niye çıkardık? Çünkü doğuya saat geri olması lazım batıda. Evet, doğal olarak da çıkarıyoruz. on beş doğu meridyenini buluyoruz arkadaşlar. Beşinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Diyor ki aralarında altı saat yirmi dakika yerel saat farkı olan iki merkezden. Bakın arada altı saat yirmi dakika fark var. Daha batıdakinin derecesini vermiş. Yani iki tane var. Biri batıda. Diğerini söylemiyor. Batıdaki on doğuysa diğer merkezin, yani doğuda olanın, birbirine göre doğuda olanın meridyenin derecesini soruyor arkadaşlar. Hemen işleme bakalım. Bize on doğuyu vermiş batıda olanı ve aralarında altı saat yirmi dakika fark var demiş. altı saat yirmi dakika üç yüz seksen dakika yapıyor. üç yüz seksen dakikayı da dörde bölüyoruz. Niye? Her meridyen arası dört dakika olduğu için üç yüz seksen dakika kaç meridyen yapar onu buluyoruz. doksan beş meridyen fark varmış arkadaşlar. E, on doğudan doksan beş e, daha doğuya gidersek on artı doksan beş yüz beş doğu meridyenine ulaşmış oluruz arkadaşlar. Şimdi güneşin doğuş ve batış saatleri hesaplamaları var arkadaşlar saat problemlerinde. Şimdi bu biraz kafamızı karıştırabilir. Bunun için bilmemiz gerekenler var. Şimdi yerel saat sorularını yaparken arkadaşlar doğuda yerel saatleri ileri olduğu için ne yapıyorduk? Saat farkını, zaman farkını topluyorduk. Yani ekliyorduk e, saatimize. Şimdi doğuda daha önce güneş doğacağı için arkadaşlar Çıkaracağız. Bakın normalde zaman farkını hesaplarken ekliyorduk saat sorulduğunda. Şimdi ama güneş doğuş ve batış sorulduğu zaman ne yapıyoruz? Doğal olarak çıkaracağız. Niye? Çünkü doğuda daha önce doğacak güneş. Bakın A noktasından daha doğuya gittiğimizde güneşin daha önce doğacağı için çıkarma işlemi yapacağız. Eğer batıya, batıya gideceksek, eğer güneşin doğuşunu batışına bakmak için eskiden batıya giderken çıkarma işlemi yapıyorduk. Artık batıda geç doğacağı için toplama işlemi yapacağız. Şimdi işlem yaparak bunu daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. O yüzden burada fazla süre geçiriyorum ki metni daha iyi okuyup anlayın diye. Mesela örneğimiz altıncı örneğimizde şöyle diyor. kırk iki derece doğu boylamında Siirt'te beş otuzda doğan güneş aynı enlem üzerinde ve yirmi dokuzuncu doğu boylamında olan yirmi dokuz derece doğu boylamındaki yer alan Denizli'de kaçta doğar? Şimdi görsele geçelim. Bakın arkadaşlar, görsele bakın. Normalde Siirt Denizli'ye göre daha doğuda. Siirt'te beş otuzsa saat, önce yerel saati anlayın diye söylüyorum. Aradaki farkı arıyorduk. kırk iki eksi on dokuz, yirmi dokuz, on üç meridyen fark var. E, Denizli'de saat daha geri olması lazımdı. O da dört otuz sekiz olması lazım saat. Ama bizde saati sormuyor arkadaşlar. Bize güneşin doğuşunu soruyor. Önce Siirt'te doğuyor güneş beş otuzda. elli iki dakika sonra Denizli'de doğacak. Çünkü batıda daha geç doğacak. Bakın saati sorsaydı dört otuz sekiz. Çünkü Denizli'de saat geri. Ama güneşin doğuşuna geldiğinde önce Siirt'te doğar, elli iki dakika sonra Denizli'de doğar. Doğal olarak eklememiz gerekiyor Denizli'nin doğacağı saati. O zaman ne yapıyor? beş otuz artı elli iki, altı yirmi iki. Bakın saati sorsaydı çıkaracaktık. Çünkü Denizli bizden batıda, Siirt'te yaşadığımızı varsayalım. E, doğal olarak saati çıkaracağız. Ama güneşin doğuşunu sorduğu için önce Siirt'te doğuyor güneş, sonra Denizli'de doğuyor. Doğal olarak da ekleyeceğiz. beş otuz artı elli iki dakika altı yirmi iki olarak buluyoruz arkadaşlar. Yine başka bir örnek. yirmi bir Mart tarihinde, bakın yirmi bir Mart tarihini vermek zorunda soruda. Niye? Çünkü e, gündüz vaktini on iki saat hesaplayabilmemiz için biliyorsunuz yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de on iki saat gece on iki saat gündüz yaşanır. Onun dışında bir tarih veriliyorsa o zaman gündüz süresi farklı olacağı için hesaplama yapamazsınız. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül veriliyorsa bilin ki gündüz süresi on iki saat, gece on iki saat gündüzdür. Yani gündüz süresi on iki saat hesaplanmalıdır. Burada ne demiş? on doğu boylamında yedi onda doğarsa aynı gün on beş batı boylamında kaçta doğar demiyor. Bakın batar diyor. Yani önce doğuşu bulacağız. Üzerine on iki saati ekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen yapalım. Bakın on doğu ve on beş batıyı vermiş. Batı da daha sonra doğacak biliyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Önce meridyen farkını buluyoruz. on artı on beş. Niye? Biri doğuda, biri batıda. yirmi beş meridyen fark var. Sonra yirmi beş meridyeni dört ile çarpıyoruz. yüz dakika zaman farkını buluyoruz. O da bir saat kırk dakika var, yapar. Yani on doğudaki bir kentimizde yedi onda doğan güneş bir saat kırk dakika sonra on beş batıda doğacak. O da ekliyoruz sekiz ellide doğacak. Ama bizden doğuşu sormuyor, batışı soruyor. Güneş doğduktan on iki saat sonra batacağı için yirmi bir Mart'ı sormuş zaten. sekiz ellide doğan güneş on iki saat eklediğimizde yirmi ellide batacak demektir arkadaşlar. Evet. Bakalım başka bir soru. Bakın burada da bir gün ve saat isteyen. Yani mesela bir yerin gününü ve saatini veriyor. Sonra başka yerin gününü ve saatini istiyor. Yani demek ki ertesi güne ya da önceki güne geçeceğiz. Bakalım. elli derece batı meridyeninde yer alan yerel saat pardon yirmi sıfır sıfır ve günlerden salı iken aynı anda elli derece doğu boylamında, doğu meridyeninde gün ve saat nedir? Bakalım işlemimize. Bakın bunu vermiş. elli batıda günlerden salı saat yirmi, elli doğuda günü ve saati soruyor. Önce meridyen farkını buluyoruz. Biri doğuda biri batıda olduğu için elli artı elli yüz meridyen fark var. yüz meridyen çarpı dört dakika dört yüz dakika saat farkı var. dört yüz dakikada altı saat kırk dakika yapar. Şimdi doğuya gittiğimiz için saat ileri gelecek. Bakın burada güneş doğuş batışı sormamış. Direkt saati sormuş. Demek ki ne yapacağız? Saati sorduğu için doğuya giderken ekleme yapacağız. Neye ekleyeceğiz? yirmiye altı saat kırk dakikayı. Saat yirmiye altı saat kırk dakikayı eklersek yirmi altı kırk yapar. E saat yirmi altıya kırk geçmeyeceği için ertesi güne geçmiş oluyoruz. yirmi dört saati çıkardığımızda iki, saat sıfır iki kırk günlerden ise ertesi güne geçtiğimiz için çarşamba sonucuna ulaşıyoruz. Ne yaptık? Meridyen farkını bulduk. yüz meridyen, sonra dört ile çarptık. dört yüz dakika, o da altı saat kırk dakika. Sonra elli derece doğu ve elli derece batı biri diğerine göre daha doğuda olduğu için ekleme yaptık. altı saat kırk dakika eklediğimizde ertesi güne geçtik. yirmi altı kırk, yani iki saat iki kırk ve günlerden çarşambaya ulaştık arkadaşlar.
Evet. Şimdi gelelim güneşin ufuk düzlemi üzerindeki konumu sorularına. Ee, yine saatle ilgili ama burada biraz daha görsel istiyor. Şöyle arkadaşlar. E, mesela güneşin ufuk düzlemi üzerinde doğu tarafta güneşi böyle dipte görüyorsanız saat altı civarında, çünkü yine yirmi dört saat olarak günü ve on iki saat gündüz olarak kabul ediyorsunuz bu sorularda. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sabah altıda güneş doğuyor. Ne demek bu? Güneş doğuyor demek. Yani alt, doğu tarafında aşağıdaysa güneş doğuyor demek. Batı tarafında aşağıdaysa güneş batıyor demek. Yani artık akşam oluyor. Ortadaysa öğlen oluyor, öğlen vakti demek arkadaşlar. Yani saati de şöyle on iki saatte tahmin edebilirsiniz. Peki şimdi şunu diyeceksiniz. Ee, burada mı gün, e, gün daha ileride, burada mı? Tabii ki burada ileride. Peki burada on iki tane diyelim e, kent var. Güneşin konumu verilmiş. Hangisi daha doğudadır dediğinde işte orada yanılıyoruz. Niye? Hangisi daha doğudadır dediğimizde doğuya en yakın olan güneş şekli kabul ediyoruz. Ama öyle değil işte. Yani soruları cevaplarken öğrenciler hemen atlıyor. Hangisi daha doğuda? Hocam hocam bu. Öyle değil. Doğuda olan daha güneş yeni doğuyor demek bakın. Burada. Ama doğudaysanız güneş daha batışa yakın demektir. Çünkü niye? Saat ileri olacak doğuda olan biri için. Şimdi örnek sorularda daha iyi anlarsınız. Arkadaşlar şu görsele baktığınızda A, B ve C şehirlerinde hangisinde e, kent daha doğudadır? Doğuda olan da saat ileri olacağı için güneş batmak üzere olandadır arkadaşlar. Bakın bu daha doğuda. Bu ise daha batıda, yeni doğmuş güneş. Öyle düşünün. Ee, o yüzden batışa yakın olan şu şekilde doğudaki bir kenttir. Doğuşa yakın olan ise batıdaki bir kenttir. Çünkü batıda güneş daha geç doğacaktır. Bakın doğuşa yakın. Evet. Bu da doğuda olduğu için batışa yakındır. Evet. Örnek. Dokuzuncu sorumuz. Görselde diyor beş ayrı noktada aynı anı şey aynı anda iki kere aynı yazılmış. Aynı anda güneşin ufuk düzlemindeki konumları gösterilmiştir. bir, iki, üç, dört, beş nolu kent var. Bu beş kentten hangisi de yerel saat daha geridir? Yani az önce saat dilimini hatırlıyorsunuz. E, hangisi de saat daha geri olacak? Doğal olarak sıfır altıya yakın olan, yani bir numarada saat daha geri olacak. beş numara akşama yaklaştığı için de saatin daha ileri olduğundan bahsedebiliriz. Evet. Şimdi başka bir örnek, on numaralı örnek. Diyor ki aşağıda aynı enlem üzerinde yer alan beş farklı merkezde aynı anda güneşin ufuk düzlemindeki konumu gösterilmiştir. K, L, M, P, T ve Z E, kentleri. Bu beş merkezden hangisi daha doğuda yer alır? Ne demek bu doğuda yer alır dediğimiz zaman güneş batışa yakın olacak demektir arkadaşlar. Eğer batıda yer alıyor deseydi doğuşa yakın olacak. O zaman ne diyeceğiz? Batışa en yakın olan hangisi? K noktası. Doğal olarak da en doğuda olan K noktasıdır. En batıda olan ise L ve Z noktasıdır. Yani birbirine yakın, dikkat ederseniz. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada sona eriyor. COĞRAFYACI Reis YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Teşekkür ederim.